Kahve almıştım ya belki dedim hani sen de içmek istersin.
Sağ ol. Burada kahve var.
Evet. De ben de aldım işte Yıldız. 2 tane kahve var yani.
Benim de elimde kahve var Serdar, sağ ol.
Tamam da bu kahve biraz farklı şimdi. Bu Etiyopya kahvesi, yumuşak içim. Müthiş bir kahve bu ya. <laughs>
Ya Türkçe olarak neresini anlamıyorsun bunun? İstemiyorum dedim ya.
Canım benim bu çok güzel bir kahve diyorum bak. Ondan sonra taşta dövüyorlar. Mükemmel yani bunu antilop üf. Sonra şey yapıyorlar. Bu çekirdekleri kızarmadan topluyor Afrikalı abiler ablalar. Antilop. Sen hayatında antilop mu gördün ya? Teknik olarak tıbben bir zararı olduğunu düşünmüyorum. Ya işine karışmak gibi olmasın. Bunu antilop yemiş ondan sonra müthiş mükemmel bir kahveye dönüştürmüş. Yani antilop tezeyi ama ya, uzatmasak da bence içsek artık kahveleri. Allah Allah hadi aşkım.